Önce gelir sizin niyetiniz. Namaza durmadan önce niyet edersiniz değil mi? Eğer niyetiniz düzgünse endişeniz olmasın, o namaz kabuldür. Ama niyetiniz bozuk ise, niyetiniz başka ise endişeniz olsun, o namaz geçersiz bir namazdır. Eğer ibadetiniz Allah içinse, Allah için niyet edersek ibadetlerimize, dualarımıza ve diğer bütün ibadetlerimize, o zaman endişemiz yok. Allah bizim yaptığımız ibadetlerin karşılığını bize yarın huzuru mahşerde verecek. Ama sen Allah için değil de hani beni birileri görsün, hani birileri beni övsün, hani birileri de beni duysun, hani birileri de bana vay be gördün mü bak ben onu camide gördüm, ben onu Kur'an okurken gördüm, ben onu hacca giderken gördüm, ben onu falan yere hayır hasenat yaparken gördüm, falan yere köprü yaptırmış, pişman yere çeşme akıttırmış desinler diye yaparsa bir insan, niyeti buysa Allah diyor ki eğer niyetin dünyalıksa sana dünyayı vereceğiz diyor Allah. Ama niyetin benim gönlümü kazanmaksa, benim rızamı kazanmaksa karşılığını ben vereceğim sana. Eğer niyetin Allah'a ve Resulüne hicret etmekse, Ya Rabbi ben senin bunun için yapıyorum, senin için yapıyorum, senden başka düşündüğüm bir şey yok. Tek endişem sensin, derdim sensin. Bu namazım senin içindir, bu ibadetin, bu zekatın, bu hayrın, her şeyin senin içindir derse bir insan, karşılığında Allah'ı ne yapacak? Ecrini alacak Allah'tan, mükafatını alacak. Ama eğer niyeti bozuksa, niyetin içerisinde gösteriş varsa, niyetin içerisinde şirk varsa, niyetin içerisinde beni birileri görsün de namım yürüsün, hacı desinler, hoca desinler, düzgün adam desinler, ya ben namaza gideyim de benim bu namazımla beraber vatandaş da beni görsün de hani ticaretim de olsun, ikisi bir arada yürüsün dersen, bu niyetle yaparsa bir insan, Efendimiz diyor ki ameller niyetlere göredir. Ameller niyetlere göredir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde buyuruyor. Bakınız çok önemli bir hadisi şerif. Kim diyor ibadet yapıp ibadetini sadece beni birileri görsün, beni birileri duysun diye yaparsa ve duyduktan sonra etrafı da bunu anlatırsa, yarın huzuru mahşerde beni birisi anlasın, benim yaptığımı birisi duysun diyen insanı Allah rezil edecek.
Rezil edecek. Peygamberimiz haber veriyor. Kim ibadet niyetiyle değil de beni duysunlar, benim yaptığımı görsünler diye ibadet ederse, Peygamberimiz diyor ki Allah o gün onu diyor huzuru mahşerde bütün insanların içerisinde rezil edecek.